Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yumuşacık peynirli poğaça tarifi vereceğim. bir su bardağı ılık su ve on gram instant mayayı karıştırıyoruz. bir buçuk yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta ve bir su bardağı yoğurdu ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Unu da kontrollü bir şekilde ekleyip ele yapışacak bir hamur elde etmek üzere yoğurmaya başlıyoruz. Ben toplamda dokuz yüz gram un kullandım. Hamurun üzerini bir streçle kapatıp mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanan hamura oda sıcaklığında beklemiş yetmiş beş gram tereyağı ekleyip pürüzsüz kıvama gelene kadar yoğurmaya başlıyoruz. Streçle hamurun üzerini kapatıp on beş dakika daha bekletiyoruz. Hazır olan hamuru eşit parçalara bölüp dilediğimiz iç harcı ekleyerek şekillendiriyoruz.
Şekillendirdiğimiz hamurun üzerini tekrar kapatıp yirmi dakika daha tepside mayalanmaya bırakıyoruz. Bir adet yumurta sarısını poğaçalarımızın üzerine sürüp susam serpiştiriyoruz. yüz seksen derecede ısıttığımız fırında yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Deneyip tadacak olan herkese afiyet olsun. Tariflerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.